Sevgili seyirciler, sevgili İzmirliler, sevgili Egeliler, sesimizin ve soluğumuzun ulaştığı nerede varsa bütün insanlar ve bütün inananlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim Ramazanlardan, sahurlardan faydalanan, istifade eden kullarından etsin inşallah. Hepimizi de. Evet, e, Ramazanlar yarıya ulaştı inşallah. Bizi büyük bir dost olarak geldiler, kollarımıza girdiler. Gönül yamaçlarımızda bizimle beraber olma adına ve gönül yamaçlarımıza akıttığı o nurdan çeşmelerle, rahmet çeşmeleriyle bizi yuma ve yıkama adına inşallah bizi Rabbimize kavuşma yolunda bizimle beraber oldular ve oluyorlar. İnşallah Rabbim sonuna kadar bizi ulaştırırsa ve ondan sonra da önümüzdeki senelerde de inşallah kavuşturursa minnet ona, şükran ona. Evet sevgili seyirciler, Ramazan bereket, rahmet, mağfiret, yani bağışlanma günleri ve Rabbimizin bize lütfettiği, ikram ettiği bağışlanma ayları. Evet, on bir ayın sultanı dediğimiz Anadolu tabiriyle inşallah öyle. Evet, yanımızda e, gönül heybeleri dolu olan abilerimiz olduğu zaman ben fazla konuşamıyorum. Çünkü onların yanında konuşmak benim için abesle iştigal diye e, düşünüyorum. İki kelimeyi bir araya getiremeyen bir insan olarak gönül heybeleri dolu olan abilerimin yanında konuşmaktan imtina ediyorum. Ben hemen sözü çok sevgili abim, e, hocam, heybesi dolu olan abilerimden bir tanesi, sevgili Ali Saygılı abimle, hocamla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Teveccüh buyurdunuz.
Nasılsınız Ali abi?
Şükür.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hamdolsun şükür iyiyiz.
Sizlere ne desek e, az gelir Ali abi. Sevgi insanlarısınız.
Tabii
Dünyanın dört bir tarafına bu milletin sevgisini, sevdasını, insanlık sevdasını ulaştırma adına bütün gayretlerinizi içeride ve dışarıda sarf eden abilerimizdensiniz. O sebeple buyurun hocam.
teveccüh ettiniz.
Estağfurullah.
Ee, estağfurullah.
Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bizi yaratan, kainatı yaratan, tüm mahlukatı yaratan, onu onları terbiye eden, besleyen, büyüten Yüce Rabbimize hamd ederek başlıyorum. Ve onun çok şerefli, değerli kulu, Resulü, Habibi Hazreti Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salatü selam ederek konuşmamıza, muhabbetimize başlamış olacağım inşallah. Değerli seyircilerimizin de Ramazan-ı Şerif'ini en güzel bir şekilde tebrik ediyorum İnşallah. Yüce Rabbimiz e, Ramazan'ımızı Türk aleminde, İslam aleminde, cümle insanlık aleminde hayırlara, barışlara, mutluluklara, muhabbetlere vesile kılmasını Yüce Rabbimden, canı gönülden niyaz ediyorum, ediyoruz inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Ali İmran suresinde e, ayeti celleler vardır. E, mağfiretle ilgili, bağışlanma ile ilgili. Onu zikretmeye çalışacağım. E, bu tam e, bağışlanma günlerinde Ramazan-ı Şerif'i Resulullah Efendimiz üçe bölmüş. İşte ilk on günü rahmet günleri, onları yaşadık. İnşallah merhamet ve rahmetlere nail olduk. Bütün ümmeti Muhammed inşallah. İkinci onuncu fasılda da mağfiret, bağışlanma günlerinde girmiş bulunuyoruz. O da tamamlanacak. İnşallah üçüncü on günde de e, ateşten, azaptan e, azad olma günleri, bağışlama, kurtulma günleri olarak Efendimiz bölmüş ve biz bağışlanma günlerinde şu anda yaşıyoruz.
Elhamdülillah hocam. Elhamdülillah.
E, Allah-u Teala tam değerlendirmeyi nasip etsin inşallah. Bağışladığı kullarından eylesin.
Amin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbiküm. Yüce Rabbimiz buyurdu ki, Rabbinizden bir bağışlanmaya, bir mağfirete koşturun, acele edin, koşuşun.
Hoşumuz. Allah Allah.
Bu mağfiretin vesileleri var, yolları var. Bunları da yine diğer ayet-i cellelerden de çıkardığımız şekilde Fetih Suresinin son ayetlerinde Ve'adallahu lezine amenu ve amilus salihat minhum mağfireten ve ecren azima. Allahu Teala iman ve amel-i salih, yani düzgün, yararlı, hayırlı, verimli işler yapan ve iman sahibi kimselere bağışlanmayı ve büyük mükafatlar, sürpriz mükafatlar vaat etti, vaat ediyor Kur'an-ı Kerim'inde.
Allah. Elhamdülillah.
Bu ayetten de anlayacağımız şekilde yani e, bu mağfiretin, bağışlanmanın bir vesilesi iman ve amel-i salih.
Elhamdülillah.
Hayır hasenatlarımız, yaptığımız zekatlar, e, verdiğimiz fitreler, sadakalar, infaklar ve de ibadet taatimiz, oruçlarımız, teravihlerimiz, bütün bunlar mağfirete kavuşmanın vesileleri olarak değerlendiriyoruz.
Elhamdülillah.
Yani bizi bağışlanmaya ulaşacak, ulaştıracak vesileler, yollar olarak. Ve de net, e, bunun ardında da ve cennetin, cennete koşun.
Yani bu bağışlanmanın neticesinde de, güzel sonucunda da insanlar, inananlar cenneti hak etmiş olma durumundalar. Yani mağfiretten sonra cennete koşuşun ki arduha semavatü vel ard. O cennetin e, genişliği, büyüklüğü gökler ve yer kadar, muhtevası bu derece ki aklımızın, idrakimizin dışında olan bir şey şüphesiz.
Allah Allah. Aman yarabbim.
Yani milyarlarca yıldızlar, nebulalar, galaksiler, samanyolları ve bunları biz e, hafsalamızla, aklımıza idrak edemeyeceğiz. Ve cennet belki bu yıldızlardan bir tanesi yahut da tümünü kapsayacak şekilde Resulullah Efendimizin güzel bir şeyi vardır. Bana cennete en son giren kimse gösterildi
Allah Allah.
diyor ve cennetin kapısına geldi diyor. Yani cezasını çektikten sonra geldi ve gir, e, gir diyor Cenab-ı Hak, cennetime gir. O afalladı, şaşırdı, yani şoka girdi. Çünkü büyük bir nimetler ve büyük bir cennet göz önünde şey diyor, seyrediyor. Ben mi buraya gireceğim diyor ya Rabbi, yani benimle alay etme ya Rabbi diyor. Ee, evet diyor, buraya sen gireceksin diyor, yani burası seninle şaşırdı, evet şok oldu.
Şaşırdı yani değil mi hocam? Allah.
Resulullah Efendimiz de tebessüm ediyor yani o kişinin o şaşkınlığını anlatırken kendisi de şey olmuş, mutlu olmuş. Ee, evet gireceksin diyor ve sonunda da bağlıyor Efendimiz ki cennete en son giren kimseye cennet kadar veyahut da cennetin on misli kadar bir yer hazırlanmıştır ki en son giren ve cezasını çekmiş olarak giren bir kimse.
Allahu Ekber.
Bu durumda yani e, normaldir. Feza, evren, şey, koca kainat, yedi kat gökyüzü ve yeryüzü bunları kapsayan bir cennet. Bu cennete layık olanlardan eylesin Mevlam inşallah bu mağfiret vesileleriyle, bu bağışlanma vesilesiyle.
Amin. İnşallah.
Uiddetil müttakîn. Öyle bir cennet ki bu müttakilere hazırlanmış.
Allah'tan
Takva ehline hazırlanmış. Yani Allah-u Teala'ya saygı dolu bir kalple korkanlar, kötülük etmekten sakınanlar ve gereği gibi korkmaya çalışanlar.
bağlı.
Yani bu korkuyu şöyle anlamayalım ki yani evet Allah-u Teala yani sevdiği bir insanı gücendirme, onu kırma e, sadedinde bir sevgi bu.
Utanma. Evet. Evet.
Allah-u Teala'nın muhabbetinden mahrum olma e, korkusu, endişesi olarak böyle bir sevgi mahrumiyeti olarak yani takvaya ermiş e, insanlar.
Evet. Çok doğru hocam. Çok doğru. Çok doğru. Acaba bizim insanımızı hocam, hemen e, sizi bağışlayın, e, bölmeyeceğim de, bizim insanımız acaba hep böyle cehennemle ve Rabbimizle korkutarak mı bu hale geldiler yıllarca diye öyle düşünüyorum hocam yani. E, buyurun hocam.
Evet, eskilerin öyle hataları olmuş yani e, bu şekil korkutmayla e, belki şey deriz, kulluğa yönlendiririz, iyiliğe yönlendiririz şekliyle.
Diye.
E, biraz şeyi müjdelemeyi terk etmişler. Halbuki Efendimizin beyanı yessirü ve la tuassiru, zorlaştırmayın, kolaylaştırın, e, sevdirin, e, nefret ettirmeyin, beşşiru ve la tüneffiru, müjdeleyin, nefret ettirmeyin.
Allahu Ekber. Kolaylaştırın. Evet. Evet. Maşallah hocam. Maşallah.
Hadis-i şerifi var, müjdesi var. Biz e, bu zamanın şeyleri olarak e, müjdelemeyi e, ve kolaylaştırmayı tercih ediyoruz.
Elhamdülillah hocam.
E, insanların İslam'a, Kur'an'a rağbeti, e, sevi artması e, düşünerek, arzu ederek.
Elhamdülillah hocam. Elhamdülillah hocam. Elhamdülillah.
Evet, bu takvaları, bu müttakileri, bu Allah-u Teala'nın güzel kullarını vasfediyor Cenab-ı Hak. E, şey diyor, özelliklerini beyan ediyor ki اَلَّذ۪ينَ يُنْفِكُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ.
Allah.
Bunlar öyle kimseler ki e, vermeyi çok güzel, infak etmeyi, hayırhah olmayı, insanlara faydalı olmayı, e, paylaşımı e, isteyen, beğenen, yapan insanlar.
Çok sevenler.
Hem de sadece fisserra değil, yani e, genişlikte, bollukta değil ve darra, sıkıntıda ve darlıkta, yoksullukta da vermeyi başaran ve beceren insanlar bunlar.
Darra, dar. Allah.
Yani bunlar takva şeyinden oluyorlar, ehlinden oluyorlar.
Elhamdülillah.
Yani bir özelliği, bir niteliği e, müttaki kimselerin bu oluyor. Hazreti Osman Efendimiz'e sahabiler geldi, gariban sahabiler. E, dediler ki ey Osman, en güzel hayırları, sadakaları siz veriyorsunuz, zenginler veriyorsunuz, biz ise bunlardan mahrumuz dediler. Vallahi dedi Hazreti Osman, sizin bir dirheminiz bizim on bin dirhemimize bedeldir.
Allah Allah. Yoklukta verme değil mi hocam?
Çünkü yokluktan veriyorsunuz, sıkıntıdan veriyorsunuz.
Aman yarabbim.
Sizin o bir dirhem iyiliğiniz, hayrınız, sadakanız bizim on bin dirhemimize bedeldir buyurdu. E, evet, e, bir Arapça şey de vardır, söz de vardır öyle bir şiir gibi.
Müthiş bir şey. Buyurun hocam.
Leysel atâ'u minel fudûl semâhaten. Bolken vermek e, cömertlik değildir diyor.
Allah.
Hatta tecude ve maledeyke kalilu. Yanında azken ver de cömert diyeyim sana diyor. <laughs> Evet. Yani e, ve bu iki halde de vermeyi başaranlar gerçekten büyük insanlar, yani takva insanlar, değerli insanlar, e, darlıkta da verirler.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
E, muhtacı gördüğü zaman, ihtiyaç ortamını gördüğü zaman verirler, cebinde ne varsa verir.
Bollukta da.
E, yani ince hesap yapmaz, verir.
Elhamdülillah.
Allah-u Teala onlardan eylesin inşallah.
İnşallah. Amin.
Vel kâzimînel gayz. Ve bir de bunların, bu takva kimselerin özelliklerinden birisi de öfkeyi, öfkelerini yutarlar. Gem vururlar. Gazaplarına, öfkelerine, kızgınlıklarına fren yaparlar. Kendilerini kontrol ederler.
İşte tabii ki bu kontrol çok önemlidir hocam, yani bilirsiniz bu e, öfkeye yenilme, mağlup olma neticesinde hapishaneler dolu, hastanelerimiz dolu maalesef, yani anlık öfkeler ve gazaplar, sinirlenmeler bunu netice vermektedir.
Ya
E, işte bu ölçüleri İslami Kur'an'ı ölçülerden uzak olmanın bir neticesidir. Yani o anda bir zarar vermek, öfkesini tatmin etmek, insan karşıdakini vurup kırmak, e, efendim sözüyle, eliyle, fiili olarak. Ondan sonra da tabii ki çok olumsuz tablolar memleketimizde, yani hapishaneler yetmiyor, hastaneler yetmiyor.
başka.
Ee, Resulullah Efendimizin bir tavsiyesi vardır, bir iki tavsiyesi vardır hatta. Öfkelendiğiniz zaman ayaktaysanız oturunuz. Yani oturunuz. Ee, bu şekilde de e, şey etmezseniz hatta uzanınız diye tavsiyesi vardır.
Evet.
Öfke şeytandandır. Gayesi öfke şeytandandır.
Evet.
Şeytan ateşten yaratılmıştır. E, binaenaleyh ateşi ancak su söndürür. Öfkelendiğiniz zaman abdest alınız.
Abdest alınız. Oo, evet.
Yani bu şekil bir şey, önleyici bir şey olarak. Ve asıl pehlivan, güçlü pehlivan şudur ki öfkelendiğinde, sinirlendiğinde kendisine hakim olandır, nefsini kontrol eden kimsedir.
Yenendir.
Asıl güçlü baş pehlivan odur der. E, Efendimizin böyle bu e, gayza, kine, kine, öfkemize sahip olma sadedinde e, tavsiyeleri e, Allah-u Teala inşallah tutmayı nasip eylesin.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
<laughs> Vel afina nas ve de insanları bağışlayanlar.
İnşallah. Başla.
Yani kabahatleri, kusurları, nefsimize karşı yapılan kusur, hata ve e, şeyleri, hakaretleri bir yerde Efendimiz'i örnek alalım ki yani peygamberler zaten en büyük hakaretlere uğramışlar.
Uğramış çilelere ızbara
Yani en büyük çilelere, ızdıraplara maruz kalmışlar. Hiçbir ümmet olmamış ki peygamberine hoş geldin ey peygamber gel bize ne buyuracaksan buyur diyen bir ümmet olmamıştır.
dememiş.
İlla kânu bihi yestehzi'ün.
Evet.
Her peygamber gelişinde onunla alay ederlerdi, hakaret ederlerdi.
Yalan alay edecekler.
Taşladılar, hakaret ettiler, sövdüler, saydılar, katlettiler, katlettiler, şehit ettiler.
Allah. Allahu Ekber.
Ve vel afin aninnas, insanları affetmekte büyük bir mazhariyet, büyük bir e, onur, yani Allah-u Teala işte takva mertebesine yerleştirmiş yani böyle kimseleri. E, Efendimizin beyanı vardır. E, üç haslet kimde varsa Allah-u Teala onların hesabını kolay tutar. Kitabını sahibinden verir, hesabını kolay tutar.
Allah Allah. Allah.
Ve edhalehül cennet. Onu e, cennetine katar. İşte bunlardan birisi e, yani şu üç haslet olarak da Tu'ti men harameke. Seni mahrum edene verirsin.
Haramlar.
Yani bir gün gelmiş ki ondan bir, bir şey istemişsin, muhtaç olmuşsun. Seni mahrum bırakmış, vermemiş, yok demiş. E, bankada param demiş, şöyle demiş, böyle demiş, sağmış. E, yani ama gün gelmiş o senden istemiş. Senin vermendir diyor.
Ver diyor değil mi? Aman yarabbim.
<laughs> Evet.
Aman yarabbim.
E, müthiş şey yani. İşte cennete layık olma işi. E, ve tas
Yani vay be elime düştün şimdi deme diyor değil mi?
ki misillemesi, kısası yapmıyor.
Yok.
E, ve akrabalığı kesene devam ettirmeniz. Yani size küsmüş, darılmış, e, selam vermiyor, bakmıyor. Arkadaş kopukluğu, dost, akraba, hısım, işte komşu kesintisi yani kopukluğu, bütün bunları devam ettirmek, gururu, nefsi, şeyi alt, ayakları altına alarak bu şeyde irtibatı devam ettirmek, evet, şeye cennete dahil olma vesilesi.
Kırmak. Allah.
Ee, ve sana zulmedeni affetmen ve, ve ta'fu ammen zalemeke, sana haksızlık edeni, sana bir haksızlık etmiş, zarar vermiş, bedeni olarak ya manevi olarak, ruhsal olarak sana zarar vermiş, ızdırap vermiş bir kimseyi affetmek.
Aman ya.
Evet. Ee, bunlar büyük hasletler, büyük şeyler, takva vesileleri. İşte bunlar cennette bunlara hazırlanmış yani işin ilginci.
Elhamdülillah. Demek ki hocam kimde bu hasletler kendi aynaya baktığı zaman görürse gönül aynasında, demek ki Allah'a yakınlaşmanın yollarından bir iki merhaleyi kat etmiş mi oluyor hocam?
Evet, açmış. Oluyor tabii, oluyor oluyor. Yani adım adım, kademe kademe bakıyorsunuz.
Buyurun hocam.
Şey etmiş, vermeyi başarıyor, bollukta, darlıkta veriyor, şey diyor, öfkeyi tutuyor, insanları kırmıyor, gücendirmiyor, içine atıyor, dertleniyor ama muhatabını kırmak, üzmek istemiyor. İleride onunla karşılaşacak, onunla belki birçok yönde karşılaşacak, ticaret yapacak, başka şeylerle karşılaşacak. Onun bile hesabı.
Ya da Allah onun kalbini mutmain hale getirecek, seninle beraber kol kola din hizmetinde bulunacak filan değil mi hocam?
Evet, işte evet.
Yani.
Birçok yerde buluşulabilir yani.
Evet.
O açıdan yani ilerisini düşünüyor, öfkesine hakim oluyor ve insanları da affediyor.
Allah razı olsun hocam. Mükemmel.
Yani büyük şey sahibi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Vallahi yuhibbül muhsinin. Allahu Teala muhsinleri sever.
Allahu Ekber.
İhsan sahiplerini sever. İyilik edenleri sever. Ee, Allahu Teala çok sever. Muhsin verme manasında olduğu gibi hatırlayacaksınız, e, Cebrail Aleyhisselam insan şeklinde gelir.
Mel ihsan.
Efendimiz'e e, dizde otur da mel ihsan buyurdu ya.
Evet. Ha.
Yani ihsan nedir? E, Efendimiz de buyurdu. En ta'budallahi keenneke terahu.
Allahu Teala'yı görüyormuş gibi ibadet etmendir.
Ama ya.
Muhatabın gibi kabul edip ibadet etmendir. Sen görmüyorsan da o seni görüyor ya. Yani bunun idrakinde, şuurunda olarak Allahu Teala kulluğunu icra etmendir. Yani ihlas mertebesi.
İhlas mertebesi.
Samimiyet, ihlas.
Hayatın her boyutunda bu olmalı değil mi hocam? Yani kimse görmüyorsa da Allah seni görüyor.
Evet.
En kuytu köşelerde, en ücra noktalarda bile değil mi hocam?
Evet, evet.
Buyurun hocam.
Evet, zaten bunun Ramazan orucu bunun en büyük göstergesi.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Yani on altı on yedi saat durup da buzdolapların yanından geçip, soğuk sularından geçip de ona el atmamak.
Yanından geçiyorsunuz. Tek başınasınız.
Evet, tek başınasınız yani.
Kimse görmeyecek Allah'tan başka.
Evet, o en büyük şey, imtihan vesilesi ve turnusol yani.
Ya müthiş. Ay, evet.
Orucu başaran sanıyorum cennete gir, girmeye hak kazanmıştır.
Başı. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Efendimizin de beyanı öyle. Ferhatun inde fıtrihi, yani iki sevinci var oruçlunun. Birisi iftar vaktinde olan ehliyle, ailesiyle, çoluk çocuğuyla yaptığı iftarı ve neticesinde de her, herhalde bu orucun ve bu güzel iftarın beraberliğinin neticesinde de ve ferhatun inde likai Rabbi.
Allah Allah.
Rabbisiyle kavuşacağı günde, ortamda, yani oruçlu Rabbisiyle karşılaşacak demek oluyor.
Kavuşacak. Ne büyük merhamet.
Muhatap olacak, mülaki olacak.
Ya.
Allah-u Teala o nimeti, o güzelliği, o şerefi ona bahşedecek.
Bağış.
Yani onun neticesi bu çıkıyor.
Allah.
İftarda sevinmenin neticesi Allah-u Teala'nın huzurunda da sevinme neticesi olarak sonuçlanacak diye düşünüyorum.
Maşallah.
Evet. Yani iyi, o ihsan mertebesi, ihlas mertebesi kullukta öyle. İnsani münasebetlerimizde öyle, beşeri münasebetlerimizde yani tek yüzlü olmak, iki yüzlü olmamak, olduğumuz gibi görünmek, göründüğümüz gibi olmak, yani insanların bize itimat etmeleri, bize iki yüzlü dememeleri, münafık dememeleri, yani güven.
Olmamak. Yalan söylememek. Evet. Güven tel. Çok güzel. Çok güzel. Güven insanı olma. Güveni temsil etme.
Evet, güven insanı. Evet, Allah-u Teala bunları da seviyor, seviyor yani.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hem iyilik edenleri hem de böyle e, ihsan mertebesinde olanları seviyor.
Elhamdülillah. Maşallah.
Allah-u Teala muhsinlerden eylesin.
İnşallah hocam. İnşallah.
Hepimizi, bizleri, ümmeti
İnşallah.
Muhammed inşallah.
İnşallah.
Ayetler devam ediyor. İşte o takvanın Allah-u Teala'ya tam manasıyla saygı dolu kalple şeydenlerin e, hürmet gösteren ve çek, e, kötülük etmekten sakınan mert, takva olan kimselerin vellezine izâ fe'alû fahişeten. Onlar büyük fahiş, büyük bir kötü bir şey, ağır bir günah işlediklerinde e, yahut da evzaleme enfusehum yahut kendilerine yönelik küçük günahlardan işlediklerinde başka insanlara da sirayet eden, zarar veren büyük günahlar işlediğinde, içkisiyle, kumarıyla, zinasıyla vesaire büyük günahlar işlediklerinde yahut da kendine yönelik e, günah, e, küçük günahlarla e, işlediklerinde, irtikap ettiklerinde zekerullah, Allah-u Teala'yı hatırlarlar. Allah-u Teala'ya olan inançları, bağlılıkları sebebiyle Allah-u Teala'yı hatırlarlar. Fesaferu lizunubi.
Ve günahlarından hemence tevbe ederler.
Allahu Ekber.
Estağfurullah azim ve etûbü estağfurullah azim ve etûbü derler. Yani birden uyanırlar. Ee, Resulullah Efendimiz der yani böyle günde yetmiş kere kusur yapsa, yani böyle yanılsa dönse Allah-u Teala onu e, kabul, kabul buyurur.
Evet, doğru. Allah onu tövbe ettikten sonra
Yani bunun ser, defası kerresi yoktur. Gece hata edenin e, günahını örtmek için Allah-u Teala gündüz ellerini açar diyor. Gündüz hata edenin, kusur işleyenin e, affetmek için gece ellerini uzatır.
gece ellerini. <clears throat> Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Yani rahmetini, mağfiretini e, onlara bahşeder. Allah-u Teala'nın e, mağfireti yani bağışlaması çok büyüktür. Yani buna akıl sır ve ölçü şey demeyiz, e, kıyas edemeyiz. İnsanlar e, bizim bağışımızla, bizim affetmemizle asla mukayese edilmeyecek şekilde yani büyük günahlar ki Allah-u Teala sayıyor, şirki sayıyor, zinayı, katli, insan öldürmeyi sayıyor. E, bunlar diyor yani muhakkak bir azapla karşılaşacaklar. Ve yahlud fihi muhana. Bir de orada devamlı kalabilirler.
Allahu Ekber.
Amma ve lakin illa men tabe ve amene ve amile salihan.
Allahu
Tövbe eden, kendini, imanını kuvvetlendiren, işlerinde düzelten, ıslah eden, ıslahı hal eden kimseleri feulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allah-u Teala onların hatalarını ve seyyiyelerini hasenata, iyiliklere tebdil eder.
Allahu.
Affettiğinden mada ondan ileri kötülüklerin de evet yani şeyde ve kânallahu gafûrar rahîmâ.
Bir de ihsan da buyurun. Evet. Allah.
İşte Allah-u Teala böyle gafurdur, böyle rahimdir. Yani ölçülere sığmaz, şeye sığmaz bir mağfiret ve merhamet Allah-u Teala'dan her daim bize sadır olmaktadır. Ee, bize düşen işte estağfurullahel azim ve etûbü ileyh. Büyük ve küçük günahlarımızdan sonra festağferu lizunubihim. Hemen Allah-u Teala'ya yönelirler. Tövbe istiğfarlarını yaparlar. Ve men yağfiru zunube illallah. Allah'tan başka tövbeleri kim kabul edebilir?
Elhamdülillah.
Kim yetki sahibidir? Kim hak sahibidir?
Elhamdülillah.
Kimin haddi nedir? Yani sadece o bağışlayacaktır.
Elhamdülillah.
Herhangi bir hoca efendi değil, her, herhangi bir peygamber dahi değil. Ancak Allah-u Teala bağışlar. Ve lem yusirru ala ma faalu ve hum ya'lemun. Onlar bile bile bu günahlarda ısrar etmezler.
Allah.
Yani dönmemeye çalışırlar. Ama ki zafiyet, illaki zafiyet. Beşeri halimiz e, zaaflarla dolu dönüşlerde yapmaktadır insanoğlu yani.
E, şeyinden, tövbesinden de, şeyinden de dönüşler yapmaktadır. Ama bu evet tövbeler, bu tövbelerimiz evet şeye kadar, can hulkuma gelinceye kadar, sekerat halimize kadar kabuldür.
Yine, yine tövbeye kadar. Elhamdülillah.
Efendimiz onu hatta zamanla tahdid eder böyle. Bir sene kalıncaya kadar, bir ay kalıncaya kadar, bir hafta kalıncaya kadar, bir gün kalıncaya kadar, bir saat kalıncaya kadar Allahu Teala tövbeleri kabul eder.
Allah Allah. Aman ya Rabbi ya. Ne muhteşem.
Yani insanoğlu tövbe ettiği müddetçe, ona yöneldiği müddetçe onu kabul eder, tövbeleri kabul eder.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Maşallah.
Zaten başka menşeimiz, başka merceğimiz, başka sığınma yerimiz yoktur yani. Yalnızca ona şey deriz, e, tevessül ederiz, ona yöneliriz, ona teveccüh ederiz.
Evet. Buyurun hocam. Buyurun, buyurun, buyurun.
Allah-u Teala kapısından ayırmasın.
İnşallah hocam.
Bizi kapısına kabul buyursun inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam. İnşallah.
Evet, şimdi e, bunların mükafatına geldi. E, Ulaike cezâhum mağfiretun min rabbihim. İşte bunların mükafatı böyle infak ediyor. Darda, bollukta infak ediyor. Öfkelerine yenilmiyorlar. İnsanları affediyorlar. E, ihsan ediyorlar. E, ve hata ve günahlardan sonra hemen Allah-u Teala'ya yöneliyorlar. Bunların cezâhum mağfiretun min rabbihim. Bunlara e, Rableri tarafından mağfiret var, bağış var, garanti bağış var.
Hediyeleri. Evet.
Ve cennatün, cennetler, bağlar, bahçeler, ırmaklar, içinden, köşklerinin altından ırmaklar akan e, bağlar, bahçeler var, köşkler var. Tecrimin tahtihel enhar, ırmaklar akıyorlar, şarıl şarıl, gürül gürül akıyorlar.
Her çeşit çeşit. Çeşit çeşit.
Hem de o ırmakları belirteyim hocam bir kere.
Allah Allah.
Meselül cennetilleti ve udel müttakun.
Aman ya Rabbi.
Müttakilerin e, vaad olundukları ırmakların şeyi, keyfiyeti şöyledir. Lehum fiha enharun min ma'in gayri asin. Onlara e, su bozulmayan, tadı, tuzu, e, tadı, şekli, rengi, kokusu hiç bozulmayan sudan ırmaklar var.
Aman ya Rabbi.
Bir, bir ırmak bu yani. E, ve, e, ve min, ma, e, min lebenin lem yetegayyer tamı. Bozulmayan, tadı bozulmayacak olan sütten ırmaklar var.
Aman ya Rabbim.
Ve enharun min hamrin lezzetin lişaribin. İçenleri mest eden e, meşrubatlar, her türlü güzel içeceklerden müteşekkil ırmaklar var.
Irmaklar var.
Ve enharun min aselin musaffa. Süzülmüş baldan meydana gelmiş ırmaklar var. Müttakilerin bekleyen cennetler, ırmaklar.
Maşallah, maşallah.
Hocam yani. <laughs>
Haydin sevgili seyirciler, bu ırmaklara kavuşmanın yolları şimdi inşallah burada.
Evet inşallah.
Evet.
Halidine fiha.
Fihe sonunda kalırlar.
Orada sonsuza değin kalıcılar. Diğer ayetlerde var. Ebeda, ebeda, ebeda. Onlarca yüzlerce defa geçiyor.
Elhamdülillah.
Tekitli, pekiştirmeli olarak yani e, çıkmamak üzere e, orada kalıcılardır diyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ve ni'me ecrul amilin. Amillerin, çalışanların, ibadet, taat yapanların şu sıcak günlerde Orucunu tutanların, amel edenlerin, efendim soğuk günlerde yine abdestini alarak kulluğuna yönelenlerin, e, Allah için yorulanların, yolculuk edenlerin, koşturanların ecri ne güzeldir.
Varacakları yer. Hocam son saniyeler, son saniyeler.
Mükafatı ne güzeldir. Evet.
Olmasa bir duada, dua buyurun hocam. Son hemen çok kısa, hemen.
Tamam, dua, duamızı yapalım inşallah. Allah-u Teala bir şeylere nail buyursun inşallah.
Evet. İnşallah.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, bütün işlerimizde akıbetimizi hayır eyle.
Amin.
Bizim dünya rüsvaliğinden, ahiret azabından hıfzı emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Dinimizi, imanımızı, mukaddesatımızı, canlarımızı, bir cümle İslami Kur'an hizmetleri selamette, emniyette kıl ya Rabbi.
Amin.
Dünya ve ahiretin hayırlı rızıklarından bizleri rızıklandır ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bizleri ve e, dünyanın bir cümle köşe bucağında bulunan din kardeşlerimizin ihtiyaçlarını sen gider ya Rabbi.
Amin.
Bizlerden ve onlardan belaları, sıkıntıları, felaketleri def-u ref eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen en güzel koruyansın, her daim koruyansın. Bizleri ve bu mağdur, mazlum din kardeşlerimizi ya Rabbi her türlü şerlerden, zararlardan, kötülüklerden masun, mahfuz eyle ya Rabbi.
Evet.
Onların da dünyalarını güzel eyle ya Rabbi. El Fatiha. Allah
Hocam, ee, Ali abi bu Kemeraltı'nda bir abimizin e, kitapçılık yapan Mevlüt abimizin, Mevlüt Akpınar'ın ve Mehmet Tural'ın bir hediyesi inşallah.
Öyle mi? Tamam, eski dostlara zahmet buyurdunuz.
Buyurun hocam.
Yani bir hatıra olarak şeyleri bir saklayalım inşallah.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah hocam. Sevgili seyirciler, e, Ramazanları gönül yamaçlarınızda dop dolu bir yaşama ümit ve temennisiyle hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar.